Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bir toplantı, bir sınıf, bir konferans nasıl başlatabileceğimizi öğreneceğiz. Bunun için öncelikle uygulamamızdan oturum açmamız gerekmekte. İkinci butonumuz olan oturum açma butonuna tıklıyorum. Burada karşıma farklı oturum açma seçenekleri çıkmakta. Buradaki en pratik yöntem Google ile oturum açma seçeneği. Bunun için Google ile oturum aç seçeneğine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra beni Google tarayıcıma yönlendirecek ya da sizde farklı bir tarayıcı var ise o tarayıcıya yönlendirecektir. Burada doğrudan bir hesap açma isteğinde bulunmamı istiyor. Oturumumu açıyorum. Uygulama e-posta ile oturum açtıktan sonra beni bu ekrana gönderdi ve tekrar burada uygulamaya yönlendirmek istemekte. Sizde bu ekran doğrudan açılmayabilir, oturum açmanızı isteyebilir. O zaman sağ altta bulunan o izin ver seçeneğine tıklayabilirsiniz. Ben burada doğrudan oturum açabildim. Oturum açtıktan sonra Zoom adlı uygulamayı açmamı istiyor. Zoom adlı uygulamayı aç butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bağlantı sağladı ve oturumum sağlıklı bir şekilde başladı. Peki burada neler yapabilirim? Burada var olan bir derse katılabilirim ya da kendim bir ders oluşturabilirim. Bunun için New Meeting butonuna tıklıyorum. New Meeting butonuna tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi benden ses kontrolü yapmamı istiyor. Doğrudan Join Computer Audio'ya tıklayarak oturumumu başlattım. Gördüğünüz gibi şu anda yayınım açıldı. Bu yayını farklı öğrencilerinizle ya da arkadaşlarınızla paylaşmanız gerekiyor. Bunun için de alt kısımda bulunan Invite butonuna tıklamanız gerekiyor. Invite butonuna tıklıyorum. Invite butonuna tıkladıktan sonra şurada bulunan kodu arkadaşlarınızla ya da öğrencilerinizle paylaşabilirsiniz. Bu kodu paylaşırken dikkat etmeniz gereken diğer bir öğe ise toplantının şifresi olacaktır. Toplantının şifresini de paylaşmaz iseniz toplantıya katılamayabilirler. Aynı zamanda e-mail butonuna tıklayarak toplantıyı e-mail üzerinden de paylaşımını sağlayabilirsiniz.